Herkese selamlar. Bugün yeni bir video tekrar karşınızdayım. Bugün PlayStation V R'da sanal gerçeklik oynayacağız. Ee, daha önceden de oynamıştım. Videomuz vardı. Tüm tesisatı kurduk. E, monitör hazır. E, bağlantılar yapıldı. E, aynı zamanda kayıt alacağız. V R burada. Ama bugün çok daha farklı bir şey yapacağız. PlayStation V R'ı ben oynamayacağım. PlayStation V R'da daha önce hiç e, oynamamış e, Kadir bizimle birlikte. Ona test ettireceğim. Onun tepkilerini e, ölçeceğiz. Bakalım PlayStation V R'ı ilk kez deneyim eden, tecrübe eden biri nasıl tepki verecek, nasıl e, beğenecek, hoşuna gidecek mi? Videomuz bununla ilgili olacak. Devam edelim.
Herkese merhaba, iyi günler. Ee, ilk defa deneyeceğim bir şey, V R'ı deneyeceğim. Arkadaşımın sayesinde boks yapacağız, başka şeylerimize bakacağız. Kanalı takip etmeye devam edin. Şimdi ben ne yapacağım buddy? Oğlum bunlar nasıl pimpon topu gibi. Enteresan ama ha, yumuşak.
Süper.
Güzel, sevdim.
Şimdi ben e, kayıt yapacağım. Kadir oynayacak. Onu çekeceğim. Bir yandan da buradaki sistemde yönetiyor olacağım. Umarım güzel bir video olur. Bakalım e, ne olacak?
Bakalım ne olacak, göreceğiz.
Ringde indirebilecek mi? Ve şu görmüş olduğunuz göbek bakalım <laughs> ne kadar iş yapabiliyor. Tamam. Evet, oraya basarak. Aynen öyle. Tam oturttur. İyiyim şu an. Kulaklıkları takabilirsin. Bir tanesini takma ama seni yönlendirmem lazım. Topları alman lazım. Bunları vereyim sana. Şu birinci. Kulaklıkları taktıktan sonra. Bu sol el. Galiba bu da sağ el olacak. Tamam. Kendini tam ekranı ortalaman lazım şimdi.
Yanlış bir şey vermedin elimize değil mi?
Yok, yanlış bir şey vermedim elime. Yanlış bir şey yok. Ekrana tam kendini ortalaman lazım. Gel böyle istersen. Tam hizada görüyor musun şu an?
Neye bakacağım?
Ekranda tam ortada mısın?
Yani gibi.
Koldan ben tamam yapayım. Geri çekil biraz. Tam hizaysan.
Peki düğmelere falan basacağız mı?
Yok, şu an basmıyorsun. Orada sağda bir tane şey var. Onu kaydırman lazım. Escape demen lazım.
Ama bir şey söyleyeceğim ben sana.
Sağa solsa düzelt onları. Eline ters vermiş olabilirim.
Ha, öyle diyeceğim.
Eline yanlış vermiş olabilirim. Onları düzelt istersen. Tamam. Şimdi sağ tarafta şeyi ka- kaydır. Kariyer. Kariyer yap. Tamam.
Yaptım.
Ee, dur. Capture. Continue de tamam, devam etti.
Dedi?
Soldan ha ona bas.
Ha.
Aynen. Nasıl hissediyorsun?
on numara. Ve ayaklarım falan fena yani.
Ateşim diyorsun.
Vallahi billahi karşıma kim gelirse gelsin. Fark etmez. Oha.
Nasıl? Evet, izlenimleriniz nasıl? Ortam nasıl?
Oğlum nasıl bir yere geldim lan?
<laughs> Fena değil mi?
Efsane bir yere geldim yemin ederim var ya.
Şu an seni çekiyorum.
Ama dur, ha dur, ha. Close yaptım. Yürüyeyim mi?
Şimdi dur, yürüyebilirsin bir saniye.
Ne yapacağım ben şimdi burada?
Dur dur. <laughs> Evi yıktın evi. Halıyı bak, halıyı ayağında hisset. Halıdan çıktın mı o sıkıntı.
Tamam. Tamam.
Şimdi kum torbasına git.
Dur bir dakika.
Düzelt kendini. Kameranın açısına gel. Kamerayı yamulttuğun için ellerini tanımıyor şu an.
He.
Mesafeni koru. Tamam güzel. Salla yumrukları. Biraz daha yakınlaş. Uzaksın. Azıcık daha yürü. Tamam, ona vurunca eğileceksin ama sana vurmayacak. Biliyorsun değil mi bunu?
Yok bilmiyorum ama.
Elinin ter tersiyle vur. Elinin üstüne. Ha kaçacaksın. Sağ sol yapacaksın.
He anladım, okey.
Hadi başla bakalım biraz. Antrenman yap. Ha bravo. O sana çarpmayacak. Bravo. <laughs> Gardını kaldır gardını. Gardını hep yüzünde tut elleri. Ha.
He şöyle.
Ha tabii canım öyle vuracaksın. Ha. Vur kaç hop tık tık. Öbür elle de vur biraz. <laughs> Ha bravo. Çok iyi. Evet. Boks kulübümüze hoş geldiniz. Altyapıda gençleri böyle yetiştiriyoruz. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi teknolojinin son ürünlerini kullanarak sizi adeta profesyonel bir ring sahnesindeymişiz gibi dövüşlere hazırlıyoruz. Kayıt formunu doldurmak için. <laughs> Bravo. Solo yavrum benim nasıl kaçıyor? Yakışır be, eh be. Harikasın ya. Süper. Nefes nefese kaldın. Çok iyi. Tamam. Koşu bandına git biraz. Çok yoruldun. <laughs> Tut tut. İki elinde tutabilirsin. Tamam. Döndür yuvarlakla başka şeylere bakalım.
Tamam.
Yuvarlağa basınca dönüyorsun. Sağ elindeki sağ, sağ elin. Heh ona aynen. Dön.
Hours later diyor.
beş saat sonra spor yapıyorsun ya, devam.
He. Biri geldi lan.
Kim geldi? Dön o zaman yuvarlakla git bakalım. Kim geldi? Aa biri geliyor. Koç geldi sana şimdi.
Döveyim mi ibneyi?
Yok. <laughs> Yanına git bakalım, seni çağırıyor.
Vurayım mı?
Yok ona vuramazsın zaten. Koç şimdi sana eğitim verecek. Kabul et. Bak eğitim yapacağız diyor. Yes de. Alt tuşa basıyorsun onlar için. Tamam. Şimdi sana idman yaptıracak. Sonra seni dövüşlere hazırlayacak.
Şey.
Tamam. Okey.
Vurayım lan şu ibneye bir tane.
Numaralara vuracaksın. Hadi bakalım. Oğlum elini çok kaldırma. Abi <laughs> elini yüzünde tut. Yüzünde. Ya sen ne biçim dövüşüyorsun? Ha yüzüne geri. Ha aynen öyle yapacaksın. Gardını indirme. Ha ha. Elini yüzüne. Yüzüne geri gel. Yüzüne dur. Ha aynen. Hep vur geri çek. Bravo.
O ne lan?
Koş şimdi. Koşuyorsun. O tuşlara bas. Üst, üst tuşlara basıp yürüyordun ya. Koşma. Bravo. Şimdi top. Topa ona vur. O yönlerden geçecek o. Sağa doğru vur. Sağdan geçsin. Sol. Bravo. Hızlı gidiyorsun. Yine puanlar geldi. Bravo.
Hah. Aynen, ayaklarını öyle vur. Ha ha, bravo, tamam öğreniyorsun. Evet, kulübümüzde işte bu şekilde yetiştiriyoruz. Altyapıdan gençler sanal gerçeklik sistemiyle gerçek dünyanın zorlu şartlarına alışıyor. Her türlü teknolojik imkan bizde mevcut. Bizim P S Box kulübüne hoş geldiniz. Bravo, tamam, güzel. Çok yorma kendini, maça çıkacağım bundan sonra.
Başlayayım mı?
Şimdi önce selamlaşman lazım. Onun eldivenlerine vuracaksın. El, vur eldivenlerini, uzatacak. Fair play. Aşağıdan yukarıya doğru vuracaksın. Ha. Tamam. Hareket etme, ayakların sabit kalsın. Vücudun oynamayacak. Sabit. Yüzünü koru. Hareket ediyorsun. Dur, çok geri git biraz. Geri git. Sabit kal sen. Sen ayaklarını oynatma.
Tamam.
Hah, aynen böyle. Ayaklar sabit. Bravo. Yoksa kendini sakatlarsın. Yüzünü koru. Bir adım geri at. Bir adım geri at. Kamera açısından çıkıyorsun. Tamam, o açı çok iyi. Böyle oyna. Bravo.
Wait for an opening.
Hadi bakalım.
If I keep punching like this, I'm just gonna get tired.
Aparkat vurabilirsin, boşluklara vurabilirsin, eğilip alttan vurabilirsin. Bravo, düştü. İyi gidiyoruz. Evet, kulübümüzün ilk müşterisi Kadir Bey şu an eğitimleri alıyor. Dövüş eğitimlerini alıyor. Böyle bir yumruk yok ama. <laughs> İşte bu. Göbek bebek diyor ama ben diyor. Her türlü ikinci round.
Peki ben kaçamıyor muyum abi?
Bravo. Kaçmak için öyle bas. Dur bir dakika, duvara çarptın.
He. Tamam.
Yuvarlakla döneceksin. Vücudunu gerçek hayatta hareket ettirme.
Tamam. Dur.
Yuvarlakla dön. Bas git. Sen dönme.
Ha tamam tamam.
Sen döndün ama şu an
Tamam.
Damn, that was close.
cama döndün.
Hit harder than that.
Gardımızı hiçbir zaman indirmiyoruz. İşte bu. İşte bu. Bravo. Ve knockout ediyor. İlk karşılaşması. Ayaklarıyla basıyor rakibine. Ayaklarıyla basıyor. İlk karşılaşması.
Hoca senin için hoca akıllı ol.
Şimdi bir şey gösteriyor sana. Ne o? Ok gösteriyor. Bitti galiba. Yuvarlığa bas, dön bir sağa solunda bir şeyler gösteriyor.
Ha burada.
Tamam. Oradan devam ediyoruz.
Close dedim.
Dön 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 dön.
Heh.
Dön. Vücudunu döndürüyorsun. Yuvarlığa bas. Koldan yuvarlığa bas. Kolu şey, ekrana şöyle dön. Tamam ha.
Tamam.
Tamam, okey.
We're just waiting on our fighters to touch gloves.
Şuradaki abla iyiymiş.
Then the action can begin.
Ortalara basıp gideceğim. Heh, tamam. Nasıl adam duruşu falan?
Put your hands together for our The time has come!
Fena değil mi? <laughs> Apa, şey gardını indirmeden dövüş.
Tamam. Böyle.
Aynen öyle. Hatta bana doğru dönsen daha güzel olur. Bak şöyle dön bir tane. Tam yuvarlığa bas şimdi. Adamı döndür kendine. Heh, tamam, ben seni çekeyim. Ve dövüş başladı.
There's the bell.
Sağ köşede Beşiktaşlı Kadir. Sol köşede Meksika Kaplanı.
Oğlum fena gidiyor
Creed slams hard into his opponent.
Gardını düşürme.
Creed not letting his opponent bait him out, keeping his guard up.
Bravo.
Olmadı hissetti aga.
Ellerini aç, ellerini aç. O hareketi yap, nakavt olursun. Hemen kalkman lazım. Heh.
Ha ben...
Tabii o hareketi yapacaksın, yoksa nakavt olursun.
Blow to his opponent.
Daha gözünü çok açık tutuyorsun ya. Ha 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 ha. Bravo. Bravo, hadi. O eğitim günlerimizi hatırla. Sana söylediklerimi hatırla.
Blow and stumbles back.
Hadi. Hadi vatan için, millet için dövüş. Vur.
His opponent, but it bounces right off.
Vur. Dur.
What's he got?
Bir, ooo süper. İndirdin. Kalkabilirse kalkacak ama. Bir adım geri git, bir adım geri git şöyle. Tamam, kamera açısından çıkma. Aman, aman.
Creed looks like he's going for the knockout.
Ay ayaklarını oynatma. Ayakların sabit dursun.
Just a few taps to open up.
Elini belini, bravo. Bravo. Yüzünü koru. Çok iyi. İşte bu. Çok iyi. İşte bu.
Creed isn't leaving anything open. Creed refuses to take a hit, but some impressive dodging in the ring, folks.
Haydi. Haydi. Bir adım geri atman lazım. Masaya vuracaksın. Elini kırarsın. Tamam. İndirebildin mi?
Bayıldı.
Kalkamaz artık. Nakavt edecek mi?
Kalktı lan, kalktı.
Beşiktaşlı Kadir.
Kalktı kalktı.
İndiremedi. İndiremedi.
Creed lands a good hit.
Aman.
Vicdanı sikeyim.
Bravo. Ve Beşiktaşlı Kadir kazanıyor. İlk karşılaşmasını kazanıyor Beşiktaşlı Kadir.
O ne? Neredesin?
<laughs> Çekiyorum şu an seni.
Tamam.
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 Bir yere çıkartabilirsin kafanı. Evet, ilk karşılaşmanızı gerçekleştirdiniz. Neler düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Of, kanter içindesin.
Hadi kusur. Kusuruma bakma, birazcık terlettik burayı.
PlayStation V R'ımızın hali. Işıkta şöyle çekelim.
Biz neredeyiz be abi?
Sağlam terlemiş. Nasılsın?
Ama kazandım. Meksikalı'nın <laughs> elini kırdım.
Beşiktaşlı Kadir ilk maçını kazanıyor. Evet, bu videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakın. İkinci, üçüncü maçlarda tekrar Kadir Bey karşınıza çıkacak ve sizin için dövüşecek.
Devam edelim.